Günaydınlar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Ben iyiyim çok şükür. Hadi gayret çalışıyoruz yine, devam. Sakiniz. Ee, normalde tabii Ramazan'a çıktıkları için esnaflardan yana şu anda gerçekten sakin bir dönemdeyim. İki gündür öyle. Bu arada dedim kahvemi yudumluyorum. Dedim ki takipçilerim de şöyle bir merhaba diyeyim, günaydın diyeyim en azından. Öyle devam edeyim istedim. Sizler iyisiniz inşallah. Bu arada ışık vuruyor. Şöyle çevireyim. Yüzüm tam net gelmiyor. Kapının ışığı direkt vurduğu için. Elimden geldiğince işte uğraşıyorum efendim. Sizler iyisiniz inşallah. Allah iyilik versin dediğim gibi. Bizler şükürler olsun idare edip gidiyoruz. Yuvarlanıp gidiyoruz yani. Hava güzel bugün, çok güzel. Önemli olan o da içime böyle bir neşe veriyor açıkçası. İnşallah sizin oralarda da havalar güzeldir. Bizim burada gerçekten şükürler olsun hava açtı. Soğuk da değil. Bugün herhalde arkadaşım yirmi derece diyordu ama tam bakmadım. O kadar oluyor mu diyerek. Artık bir şeyler yapıyoruz işte elimizden geldiğince çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaş gelmişti. Bir tane parçasını olsun çekeyim dedim.
Dibinden yeşeriyor fındığın ışkıları, bize sebep olanlar sevduğum başkaları. Yanına gelemem ki, nasılsın bilemem ki, sen ellerin koynunda ben sensiz gülemem ki. İki damla gözyaşı yanında duracak, bana yaptıklarını Mevlam sana soracak. Oy. Yanına gelemem ki, nasılsın bilemem ki, sen ellerin koynunda ben sensiz gülemem ki. Oy. Yanına gelemem ki, nasılsın bilemem ki, sen ellerin koynunda ben sensiz gülemem ki. Oy.
Dertliyim, efkarlıyım, kimse bilmez halımı, kimse bilmez halımı. Oy. Bir yar için çürüttüm bedenimi dalımı, bir yar için çürüttüm bedenimi dalımı, bedenimi dalımı. Oy. Benim çektiğim derdi alem nereden bilecek, alem nereden bilecek? Oy. İlkbaharda gülmeyen kışın nasıl gülecek? Oy.
Çok sağ ol. Teşekkür ettim. Ellerine sağlık Yılmaz. Tamam gelmiş.
Telefonu bozulmuş, evi yıkıyor bir yandan.
Bizde büyük tanımak yok tabii.
Ne yapayım ben değil.
Hoş geldin.
Ben geldim de ben geldim diye. Biliyor ya seni göremedim. Emine dedi ki evde de yok dedi, kapıda da yok dedi.
He, yoktu.
Ben daha şey yapmadım.
Beni görmeden de ev bilmiyorum, sen eve gel.
Yok evine bileceğim ben. Evine bileyim.
Sen melek bile gelsin öyle.
Gelmek
Bilmeyeyim ki ben.
Öyle gelsen.
Emine dedi bana sen evde de yok dedi.
Sen ne yapıyorsun
Evet ondan
Kapıda da yok dedi. Ben seni aradım.
yavrum? Sen de geldin.
Ben niye gittim?
Melek de vardı burada.
Nereye gittim ben ya?
Emine bir ara yalnız dedi ki ha Emine niye geldi?
Yok evde de yokmuşum.
Bir şeye geldi sen evde yokmuşsun evet.
Evde de yok dedi. Ben o zaman şey dedim. Ben annem yana geldim sen yana.
Doğru onu biliyorum bu gel doğru doğru.
Bugün anamın yanına gelmiş durum garanti.
Yok yok başka yere daha gitmişsin eve gelmişti Emine.
Evden çıkmışsın gitmişsin. Ben sana sordum.
Neye geldi bir şey olmuş da Emine geldiydi.
Ha.
Ehe.
Evet.
Sen ne yaptın daha yavrum iyisin?
İyiyim çok şükür. Dolabım bozuldu. İki gündür bekleyeyim. Ses çok
Ana
Evet.
yaptı.
yaptılar mı bari?
Bir şey değiştirdiler ama ben bilmiyorum. En iyisini almadığımız gibi böyle oldu işte. Hemen üç tane de dolap, iki tane de dolap yıkılır mı?
En iyisi on beş milyar.
Ne?
Az pahalı değil ki ya o da.
on beş milyar.
Bilemedik ya, bilemedik ya. Sesinden de durulmuş şu anda dolabın.
Şimdi sen geç kaldın, sigara alayım mı, içeyim mi?
Ne olacak?
Hı?
Sigara alayım mı?
Ne, cira, ne cigarası ben bilmiyorum.
Ne olacak yapacak bir şey yok ya.
Lokmaz. otuz lira.
Sen parasını verirsin o alır.
Ha, sen ver dağılın, biz bir şey yapmazım.
Boş ver.
Bakayım var mı?
Aynen aynen sen verirsin o alır.
Bir buçuğu benden geçsin. <laughs>
He.
Öyle.
Necoş'um yavrum işte öyle.
Ali nerede? Ali'yi hiç göremedik. Ali ne oldu?
Ali geldi, Ali işe başladı.
İzmet enişte buralardaydı. O
Ali yine sigara
İşe baş.
gittiydi.
içermiş herhalde.
İş için.
Bu çocuk niye öyle yapıyor?
Bir için.
Sigara içermiş. Ceza para çok ya.
Necla'm ne yapsın?
Necla atar elli lira şimdi ne olacak yani? Necla ne olur?
Ya elli lira değil. Ha bak alırken elim değdi yırtıldı yanı ha bak.
Yani yırtsa
Duydun mu?
Bir şey olmaz.
Bunlar yapıştırıyorum bir şey.
Bir şey olmaz yavrum.
He.
Murat ne yapıyor?
Murat mı? Murat. Her şey elim değdi şey oldu ha.
Yok yok bir şey olmaz onlar.
ne olursun ya?
Alırlar.
Sen bari parçalı onlara getir bana.
Şey
Gel.
şey Murat mı yaptın? Telefonu bozuk.
Parçalı getir bana ayarı.
Dün yıkıyor ortalığı. Onun dedi telefon on sekizmiş, yirmiymiş.
He he. Geçen bir gün daha yoktu.
Oo yavrum benim de.
Nereden alınacak o? Benim
Bu
Linkini aldı.
ufağım.
niye böyle acaba ya?
Bak ya bu sürüm onu dedi.
Ben bilmeyeyim ya. Yok anam yok yavrum, çocuk hasta, yapacak bir şey yok.
İşte olacak şey, İsmail ağlıyor. İsmail ağlıyor ya.
Sen çocuğa şey yapma.
Bahteri aldım ben parayı diye yeni ben diye.
Ne yapacak bir şey yok yani.
Bak sekiz trilyon adam bahteri para alıyor.
Ya sen görüp müydün? Niye aldın? Bunu yeni mi aldın abi?
Yavrum bu ne zamandı? yüz liraya aldım da bu şeyi daha.
Haftaya getir ha, bir kavurma var.
Ama güzel canlı.
He, indirimden aldım da daha burada da giyeyim işte.
Bulduysa da getir dedim.
Evet güzel.
Hiç getirin demeyin.
Polar tarzı.
Yani
Dışarıya koyuyorlar o ilerlerde.
Kız kadarın telefonu da bozulmuş.
bütün boy boya Ramazan'ı Aziz, Aziz,
Dün gitti.
O da bozuldu.
Aziz,
Anam ne oluyor telefon?
Ucundan yaptırmış.
beni dinle. Bütün boy boya Ramazan'ı
Habere telefon bozulma zamanı diyordu Nurhan.
Çok bozuluyor ya.
pancar çorbasıyla <laughs> yumurtayla getirdi adam ya.
Nurhan'ım öyle diyordu. Demek ki öyleymiş.
Şey, o fiş takma yeri bozulmuş da onu yaptırdı geldi
Ulan para var, al orada et yap, köfte yap, köfte yap.
Değil mi?
dünleri. O işini ben yanıma bıraktım.
Yani
Çok tatlı ya oğluş. Oğluş severim ben.
He, hayır hayır diyor.
senin yüzüne söyledim geçen.
Püskel diyelim hayır hayır diyor.
Yok yok yemez o yemez.
Ben, ben zayıflayayım diyor, öyle
Onu bir ele geçireyim de bak nasıl seveceğim.
Hayır hayır.
oturmaya yormayın.
Onu da özledim. Havaya doğru hava güzelken getirse aslında.
Hı?
Hava güzelken getirsin buraya doğru.
Belki de görünce sevdedir. Dün gelmişimler de bulamamışım.
Değil mi?
Herkes yerinde sağ olsun da.
Değil mi?
Gerek yok.
He.
Allah aşkına.
Yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın?
Senin misafirlerin var ha?
Anne. He, benim içeride misafirlerim var.
Hmm.
Annem de evde. Çek yanına da uğrarım ben şimdi.
He, ben de az, hem oraya varacağım şey.
Ben geleceğim şimdi yanına, uğrarım yukarıya. Hadi bak. Kızım babasının nişanına gidiyormuş. Bir bak bakayım. Bir bak. Süsledim. Emine. Tamam aç kapat. Şimdi kapat, üşüteceksin. Üşüteceksin. Emine kapatabilirsin Emine.
Bakın pulları da var.
Tamam tamam. Yakanı kapat bebeğim, hasta olma. Bu akşam nişan yapacaklarmış. Aradılar. Ben de kızımı giydirdim.
Ayağıma da bakın.
Evet. Kendi illa bunu giymek istedi. Ben de kalın kalın ne varsa giydirdim, gönderiyorum çocuğumu.
Herkes bana olduğunu söylediler.
Akşamdan da gelecek inşallah. Yolda yeğenime rastladım Murat'a da. Çocuk yolun ortasından gitmeye bayılıyor. Çocuğum kenara gel. Murat kenara gel. Kenara gel. Karşıya geç. Murat hadi bebeğim. Sen karşıya geç. Doğru oradan ara eve. Ha geldin eve. Yolun ortasından yürüme. Haydi. Haydi güle güle. Ana takıntısı var. İlla yolun ortasından gidiyor. Evet arkadaşlar, kuzucuğum babasının nişanına gitti. Geçen e, bayağı olmuştu, söz yapmışlardı. Şimdi nişan yapmışlar. Yapıyorlar en doğrusu. Kızı da istediler yanında. Ben de hazırladım çocuğumu, gitsin görsün dedim. Oraya gitti.
Ay yorulmuşum o kadar. Bugün çok yorulmuşum ben nedense aşırı derecede yorgunluk var. Bu sefer de nasıl indim o merdiveni, nasıl gittim onu da hatırlamıyorum. Çok yorulmuşum. Ha bu arada yine bir yoruma takıldım. Allah'ım ben bedava konuşuyorum. Ben farkındayım da. Açıklamaktan ben evet yorulmayacağım. Ben de açıklayacağım o sorduğu sürece. Yazmış oraya ne yazmış? Ee, Ertuğrul'u diyor top gibi oynadınız arada. Ne alaka? Nereden biliyorsun sen? Sen Sercan'ın nasıl bir delikanlı olduğunu biliyor musun? Nasıl bir adam olduğunu bir bilsen. Bir bilsen dersin ki Sercan sana bravo ya, alnı öpülesi bir çocuksun dersin. Benim her şeyi konuşmam gerekmiyor burada yani. Ben, baba beni bıraksalar ben her şeyi konuşurum. Benim kimseden korkum yok çünkü. Hepsini konuşurum ama e, o çocukta öyle bir yürek var ki, öyle bir yürek anlatamam. Yeğenim diye demiyorum ben bunu. Ertuğrul'u kendi çocuğu gibi büyüttü. Evliyken. Evet, kendi çocuğu gibi onu büyüttü. Onlarda kalıyordu hep Ertuğrul. Hep onun yanındaydı. Ertuğrul'u hepimiz çok seviyoruz. Kendi evimizin adamı gibi. Top gibi oynamak ne demek yani? Bu kelime ne demek? O çocuğu yanından hiç ayırmadı çünkü Ertuğrul'la yaşıyor. Sercan hala Ertuğrul'u bırakmadı. Hiçbir şekilde bırakmadı. O çocuk da onu bırakmak istemiyor. Tayini çıktı zaten. Okula gidecek. Ee, öğretmenlik yapacak inşallah. Tayini çıktı. Bakalım nereye çıkacak. Tam belli değil yeri de. Çocuk gidecek zaten. Sercan onu bırakmak istemedi. Hatta her Ramazan'da dediği tek kelime Ertuğrul da var, onu evde bırakamam. Onu da istiyorsanız çağırın beni. Biz o çocuğu bırakır mıyız sizce? Böyle bir şey var mı yani? O çocuğu top gibi oynamak ne demek? Her dakika aramızda görmenizin sebebi bu. O çocuk evde tek başına mı iftar açsın? O Sercan'ı her şeyi bilmiş bir çocuk. Onu öyle yakını, abisi her şeyi görmüş. Sizce Sercan kötü olsa o Ertuğrul'un yanında ne işi var? Sizce? Sercan hani her hepiniz için demiyorum. Bu yorumu yapan için diyorum. O kadar sinirlendim ki yani. Çünkü artık buraya kadar geldi. Ben anlatıyorum, bedava mı konuşuyorum dedim. Ben diyorum ya beni bıraksalar çok şey var. Ama hiç sesimi çıkarmıyorum. O çocuğu o canı gibi baktı. Hiç yanından ayırmaz. Hele de Ramazan'da hayatta yanından ayırmadı. Nereye gittiyse o kapıyı onu da götürdü. Kim olursa olsun, neyi olursa olsun yani. İsteyen istediğini desin. Eğer kabul etmiyorlarsa dedi yani onsuz etmesinler. Çocuk onunla kalıyor çünkü öyle bir şey mi var? Şu anlık onunla kalıyor evlenene kadar. Sercan zaten evlenecek inşallah Allah kısmet ederse. Onunla kalıyor. Ha ileride de ki yanına gelse, misafir olsa hayır mı diyecek?
Sercan'da o yürek yok. Yapmaz da. O vicdanlı bir çocuktur yani. Lütfen değerlendirirken dedim. Bilmediğiniz konuda hele hepiniz için demiyorum. Bu yorumu yapana diyorum. Bilmediğin konuda lütfen birazcık daha kırıp dökmeden. Ben bunu defalarca söylüyorum. Kırmadan dökmeden diyorum. Ama nerede o şey yani? Herkesi kendin gibi bilme demişler. Kafasına göre sallıyor gidiyor yani. Ne güzel sallıyorsun oradan oraya. Kolay geliyor. Çok kolay ama o çocuk onu vazgeçmez yani. Senin ağzında dolmaz. Ne demiş? Birine nispet olsun diye. Ne alaka nispet olsun diye ya. Bu olay biteli ne kadar olmuş? Herkes yoluna bakmamış mı? Bakmış. Sen olayın ne olduğunu da bilmiyorsun ki. Gidenin mi, kalanın mı suçlu? Hiç kimsenin bilmiyorsun. Kendi kendine oradan yorumu yağdırıyorsun yani. Sizce kalan kötü olsa o çocuğun orada ne işi olur ki? Kalanın zaten kötü olma diye bir şeyi olamaz. Ben herkesin iyiliğini de söylerim, kötülüğünü de söylerim. Böyle bir şey yok yani. Kimsenin kimseye de uhdesi kalamaz. Böyle bir şey de yok. Sercan'ın asla kalmaz. Onu da açık ve net söyleyeyim. Uhdesi hayatta olmaz. Ha eşinde e, ayrıldığı kişide hala o göz olma ihtimali sıfır. Olamaz yani. Kırmızı bir çizgi. Olamaz. Ben yeğenimi tanıyorum çünkü. Bu ayrılık normal bir ayrılık değil çünkü. Böyle bir şey olamaz. Olamayacağı gibi de e, lütfen. Sen kimsen artık kimin tarafındasın bilemiyorum da o kişi yorumu yapan bence bir tarafları kolluyor ama neyin peşindesin artık kendi kendine. Benim sayfamdan uzak dur da istediğin yerde oyna. Yani çünkü benim sayfamda burada benim insanlar bilir, çevremi bilir, beni bilir. Böyle yorumları yaparken biraz daha şey olur, top gibi oynama diye hala da sinirleniyorum. Böyle bir şey olamaz. Ha, vicdanın belki sen olsaydın, aynı durumda sen olsaydın, bırak onun tarafını görmeyi, duymak dahi istemezdin. Ha, ben bunu bu kadar diyeyim yani. Ama o çocuk o kadar farklı bir çocuk ki o çocuğun her zaman başımızın üstünde yeri var. Kimseye nispet olsun diye kalmasına gerek yok yani. Herkes kapısını açar. Emin ol açar yani. Çok farklı bir çocuk. Hiç kimseye benzemiyor. Benzemediği için de her yerde onun yeri var. Ona emin olun yani. Onu söyleyen için diyorum. Herkes için demiyorum. Ertuğrul'u da herkes çok seviyor. Ben de dahil, ben de. O çocuk çünkü çok beyefendi. Haklıyı, haksızı, özünü, sözünü hepsini bilen bir çocuk. O yüzden Sercan onu her zaman farklı yerde tuttu. Ha, Sercan düğünü olsa orada bile bulunur yani. Emin olun oraya da gelir. Gelir yani. O kadar abisi olarak benimsemiş bir çocuk. Kötülük görmedi çünkü. Kimseden hiçbir şey görmedi ki. Bizden yana ona hiçbir şey olmadı. O yüzden kendi belki kendi ailesine bile o kadar yakın değildir. Emin olun Sercan'a yakın olduğu kadar.
Öyle işte arkadaşlar, açıklamak istedim. Dediğim gibi bugünüm gerçekten biraz yoğun geçti, yorgundum. Yorgunluktan fazla bir şey anlamıyorum, bir halsizlik var. Size de var mı böyle bir şey bilemiyorum. Böyle nasılım desem. Sanki kendimden böyle vazgeçiyorum bazen. Bazen hani e, ya diyorum bir vitamin bir şey eksikliğim var. Kan, e, kendime yine baktıracağım tabii ki. Ben yine kansızlıktan şüpheleniyorum. Var bir şey. Eksiklik bayağı bir, çünkü bir insan bu kadar kolayca e, bu kadar halsizleşemez. Kesinlikle halsizleşemez. Bakacağım altta ne var ne yok. Öyle işte arkadaş. Çocuğumu da çok mutlu bir şekilde gönderdim. Üstünü de ince giydi. O kadar ısrar ettim. Altına bir şeyler giydirdim elbisesinin ama ayrıyeten yine bir kıyafet daha geçirdim altına. Ne kadar dinler milleti üstünden montu ne kadar tutar bilemiyorum. İnşallah eve gelince tekrar çekmem. Tekrar hastanelik olmam diye dua ediyorum. Bugün zaten okula gitmedi rahatsızım diye. Rapor aldım ona. Yarın tekrar gidecek. Aslında şu anda şükürler olsun. Birden burnu murnu akıntısı gitti. Diyorum şu cumartesi günü bir serum yemesi bayağı bir rahatlattı onu. İnşallah tekrar başa dönmeyiz. Havalar düzelirse, bugün çok güzeldi hava, gerçekten güzeldi. Hafif yine bir soğuk vardı ama hava yine de hayli hayli güzeldi, güneşliydi. Bakalım Allah'ın izniyle gelsin bir akşam eve. Bakacağım. İnşallah durumu değişmeden sağlıklı bir şekilde eve gelir. Bu, bugün annemle de yorum bir şey yapamadık, video yapamadık, hiçbir şey yapamadım şahsen. Eve nasıl geldim, ne yaptı bilmiyorum. Galdirik yapıyordum. Eşim galdirik istedi. Hatta getirmişti köyden de pazar günü yapamadım da. Dün çok yine aynı şekilde yo şeydim. Kendimi hissetmemiştim. Bugün ama dedim ki yapayım da yesin bari. Kızartacağım onu. Allah izin verirse. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kusura bakmayın. İşte bazıları için e, haksız yoruma tahammül edemiyorum. Ben haksızlığa tahammül edemiyorum. Neyse o. Bana göre neyse o. Kim olursa olsun. Ha bir de demiş ki ablanın için attın tuttun da. Aynı kişi mi artık tam da onu şey yapamadım. Aynı kişi de olabilir. Ablanın için attın tuttun şimdi ablanı mı savunuyorsun gibisinden. Ne attım ne tuttum. Ne attım tuttum. Herkes beni biliyor. Ben kimseye olmadık söz, altından kalkamayacağım sözü hiçbir zaman bu yaşıma kadar gelmişim. kırk altı yaşındayım. Hiç kimse diyemez ki senin bana söylediğin sözü unutamam ben diyemez. Öyle bir şeyim olmadı. Hiçbir zaman olmadı. Kırıldıysam da üslubuyla anlatmasını bilmişimdir. O yüzden boş konuşuyorsun. Gerçekten boş konuşuyorsun ama lütfen benim sayfamı doldurmaya çalışma. Bence git böyle şeyleri seven insanlar var. Sen benim bence takipçim değilsin. Olamazsın çünkü böyle bir takipçimi ben görmedim. Bu kadar ağır olan, o kadar laf anlatıp da hala anlamayan benim bir takipçim olmadı. O yüzden rica ediyorum.
Başka sayfaya, takılabileceğin yere en azından e, kırıp dökmeyi bırak. Başkasının en azından hakkına girmeyi de bırak. Boşu boşuna günahını alma. Kendi işine bak bence. Bence kendi işine bak. Öpüyorum arkadaşlar sizi. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah daha güzel videolarda buluşmak üzere. Görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar diliyorum.